Beni yemezsen olmaz, bu kadar çok kişi var burada. Beni yemezsen gerçekten olmaz, bu kadar kişi var burada. Kalbim çıktı yerinden, üzüldüm gittim parçalandı. Yeni unicorn aşkı geldi, odamı da unicorn istiyorum. Bir de kedi aşkı bastırdı. Hepsi oldu seni çöp attırdım. Benim bu kadar aşklarım var. Bu yeni eklendi, bu daha sonra eklendi, bu yeni eklendi. Kedi aşkı bende. Bakın ne kadar kedi var burada, unicorn aşkı var. Bütün kaşları, bütün her şeyimi yakıp gittim be adam. Beni yakıp gittin. Beni yakıp gittin. Beni yakıp gittin. Hepsini yap bir sözün olmaz bana, sana gelmez. Bana biliyorum vardı, bildiğim vardı. Sana bana gelse bütün aşklarım sardı. Kalbim çıktı. Kedi aşkı geldi. Unicorn squishy. Çok seviyorum patates kızartmasını da. Bir tane daha gelecek. Pandalara aşkım var. Unicornlara aşkım var. Her şeye aşkım var. Hepsine aşkım var. Bana başkın var. Bana başlığın var. Her şeyim var be. Bana yemez o aşkların. Hepsi bana değdi. Sana bana seydi. Hepsini süpürüp getirdi. Hepsini yemezsen olmaz ki. Hepsini yemez 2 saat oldu. Çok kilo aldığın oldu. Bütün tartlar seni ezip geçti. Hepsini göbeğinle ittirdim. Biliyorum hepsini bitirdin ama hepsini yemezsin ki.
Hepsini yemezsen olmaz ki. Hepsini yemezsen olmaz ki. Hepsini yemez ki olmaz. Saçımı tararım hepsi dolmaz. Unicornlu tokamı da takarım. Bu toka değil ki su kuşu, anlamadın mı? Hepsi bütün sanlamadın mı? Hepsini bütün şeyleri yaptım. Bu kalp değil yastık sonuçta. Yatıyorum uyuyorum, ben de bugün aldım. Bunu da bugün aldım. Bunu da bugün aldım. Şunu anneme, şunu teyzeme, şunu da anneme. Şunu teyzeme, şunu anneme, şunu da anneme, her şeyi anneme.
İnsanlar gözüme sorunlar olsaydı.
Ama bu kadar masraf oldu, sana da safrol oldu. Bütün kalplerim beni yendi, bütün şartlarım beni yendi. Hepsini düşünüyor musun adam? Hepsini düşünsen bir, sonuç olmaz ki düşünsen bir. Bir 4 dakika geçmiştir. Hepsini yemezsen olmaz, bütün kalpleri yemezsen olmaz ama seni bütün şeylerde. Hepsini yemezsen olmaz ki.